Altıncı sınıf üçgende alan konusuna hoş geldiniz. Hemen başlayacak olursak, üçgenin alanı bulunurken taban kenarının uzunluğu ile, bakın taban kenarının uzunluğu ile bu tabana ait yükseklik çarpılır ve sonuç ikiye bölünür. Şimdi bunu aslında size ben şöyle bir küçük bir örnekle anlatayım. Bu ikiye bölünmeleri bazen unutuyoruz. İkiye bölünmeleri unutmamak adına aslında bizim üçgenimizin nereden geldiğini sizin kafanızda oluşması adına şöyle bir örnek yapayım. Örneğe böyle başlayalım. Bakın ben şuraya bir tane dikdörtgen çizsem. Dikdörtgenin bir kenarı A olsun, diğer kenarı B olsun. Ya da dikdörtgenin burası on olsun, diğer uzunluğun olduğu yer yirmi olsun. Dikdörtgenin alanı neydi? A çarpı B, yani on çarpı yirmi demek. Dikdörtgenin alanı, örneğin bu dikdörtgenin alanı iki yüz. Şimdi gelelim hocam bunu neden söylüyorsunuz? Bakın bu dikdörtgeni gittim ben şöyle, şimdi tam da bölemeyebilirim ama şöyle ortadan ikiye böldüm. Bakın bir, iki. İki tane üçgen çıktı. İki tane üçgen çıktığında buranın alanı bu sefer ne oldu? Burası yine on, taban yirmi ise ne oldu? on çarpı yirmi bölü iki. İşte bu iki burada ikiye böldüğümüzden dolayı buradan aklınızda kalsın. Bu aynısı bugün yetiştirebilirsek paralel, paralel kenarında da anlatabilirim. Yani bölü iki dememizin nedenlerinden bunu hafızanıza yerleştirebilirsiniz. Dikdörtgen örneğin bakın ikiye böldük. Yine aynı çarpımlar, taban çarpı yükseklik ama ikiye bölündüğü için üçgendeyken biz bunu ikiye bölüyoruz demek. Gelelim bu üçgende. Bakın taban neresi? Burası. Taban yirmi beş. Yükseklik neresi? Burası. Yükseklik on. Geldik. on ile yirmi beşi çarpıyoruz. on çarpı yirmi beş bölü iki diyoruz. Buradan da eşittir. iki yüz elli bölü ikiden o da eşittir yüz yirmi beş. Evet, alanımız yüz yirmi beş. Devam edelim. Bakın yine yanda verilen dik üçgen diyor. Yanda verilen dik üçgenle alakalı baktığımız zaman taban altı, yükseklik sekiz, altı çarpı sekiz taban çarpı yükseklik bölü iki, altı kere sekiz kırk sekiz, kırk sekiz bölü iki böldüğümüz zaman yirmi dört olarak karşımıza çıkar.
<clears throat> Diğer örnekte geniş açılı üçgenlerde üçgenin yüksekliği dışarıdadır. Bakın bu üçgenin yüksekliği, bu taban için yüksekliği burası. Daha alt sınıflarda görmüştünüz. O zaman ne oluyor? Tabanımız ne? on iki. Bakın tabanımız on iki. Yüksekliğimiz altı. on iki çarpı yedi, altı, yetmiş iki yapıyor. yetmiş ikiyi ikiye bölüyoruz. yetmiş iki bölü iki. Buradan cevabımız otuz altı. Yani bu üçgenin alanı otuz altı. Şimdi birkaç tane de örneği sizinle birlikte çözmek isteyeceğim. Evet, buradan birkaç tane örnek yapalım. Ee, dahil olmak isteyen var mı? El kaldırırsa birinci soruyu yapalım. Evet, Doruk, el, Doruk'u gördüm. Doruk sesini açıyorum. Evet, Doruk ses açma isteği gönderdim. Açabilirsin. Evet Doruk, dinliyorum.
Hocam hangi soruyu yapayım?
Evet Doruk, birinci sorunun A şıkkını yapalım. Birlikte hadi yapalım. Anlat bakalım bu üçgende alanı nasıl buluruz?
Hocam yirmi çarpı beş bölü iki.
Evet, taban ne burada? Taban neresi? Tabandaki sayı.
Taban yirmi.
Evet, tabanımız yirmi. Doğru. Tabanımız yirmi. Evet, yüksekliğimiz beş.
beş.
yirmi çarpı beş bölü ikiden yirmi kere beş yüz. yüzü ikiye böldük. otuz şey kaç? Cevap elli.
elli.
Evet, aferin. Teşekkür ediyorum. Evet, açmışken hadi B şıkkını birlikte yapalım.
on çarpı on beş bölü iki.
Evet, on çarpı on beş bölü iki. yüz elli bölü ikiden o da yetmiş beş.
yetmiş beş hocam.
Aferin, teşekkür ediyorum. Evet, tamam, devam ediyorum. Buraları daha iyi bildiğinizi düşündüğüm için buradaki bakın üçgenlerle alakalı olan alan soruları sizlere ödev. Tamam mı? Bakın kitabı olmayanlar için sayfayı da şimdilik tutacağım. Bir saniye. Neredeydik? Neredeydik? Buradan devam ediyorum. Bir alt sayfaya indi. Bir saniye. Evet, burada bakın sayfa kaymasın diye birinci sorunun A, B, C olan kısmı sağ tarafı iki yüz kırktaki bu sayfalardaki sorular sizlere ödev. Geldim iki yüz kırk birde farklı soru tipi var mı diye. İkinci soru yine sizin yapabileceğiniz tarzda gösterdik. Bakalım sol tarafta var mı? Sol taraftakiler hep aynı mantıkta. Yükseklikleri var.
Sol taraftakiler ödev. Sağ tarafta bir ikinci soru var. Bu ikinci soru, pardon, üçüncü soru. Bu üçüncü soruyu çözelim. Ee, sağ taraftaki üçüncü soruya geldim. Evet, bakın burada ne yapıyoruz? Örneğin şurayı taban aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane birim var, kare var. Evet, Asya Bulem. İzin hakkı istedin. Hadi Asya Bulem senle cevaplamış olalım. Evet. Asya Bulem burada. Evet Asya Bulem, şimdi konuşabilirsin.
Hocam sekiz tane var.
Evet.
A'dan indiriyoruz.
Evet, A'dan indirdik, şöyle bir dik indirdik. Benimki birazcık eğri oluyor ama idare edin değil mi? Evet.
dört tane em, birim var.
Dört tane birim var. Evet.
sekiz çarpı dört bölü iki yapıyoruz.
sekiz çarpı dört bölü iki. otuz iki bölü ikiden kaçtır?
on altı.
on altı. Evet. sekiz çarpı ikiden bölü on altı. Tamam. O zaman buradaki soruların da mantığını anladınız. Bakın sayıyorsunuz. İşleme devam ediyorsunuz. Hem de okul konularınıza yetişelim diye burada ödev olarak veriyorum. Evet. E, yine A, B, C'ler tamam. Aynı soru tipleri. Buraya geçelim. Evet. Bir sonraki sayfaya geçtik değil mi? Hata yok. Bir bakayım kitaptan da kontrol edeyim. Yanlış olmasın. Sayfa atlamış olmayayım. Evet doğru. Sayfa iki yüz kırk ikiye geldik. Bakın yine aynı soru tarzı. Ee, yine burada farklı soru tarzından ne var diye bakıyorum. Evet sekizinci soru alanın soruyor. Tamam, sekizinci soru olabilir. sekizinci soru birazcık farklı. Buradan sekizinci soruya gidelim. Diğerleri yine sizlere ödev olarak bırakacağım. Da yavaş yavaş geçeyim ki soruları görün. Yavaş yavaş e, YouTube'dan seyrederken soruları çözebilin diye. Evet, sorularda anlık olarak duruyorum. Evet, sekizinci soruyu farklı gördüm. sekizinci soruyu bir çözelim. Bakın sekizinci soruda diyor ki yukarıda verilenlere göre taralı bölgenin alanı. Evet, çözmek isteyen var mı? Yeni el kaldıranlardan. İsterseniz elleri bir indirin. Ondan sonra bir daha el kaldırın çözmek isteyen varsa diye. Yani yanlışlık olmasın diye. Evet, Doruk kaldırdı. Doruk'a söz hakkı vermiş miydik hatırlamadım ama. Evet Doruk verdim.
Evet Doruk, konuşalım.
Hocam tam soruyu göremiyorum şu an.
sekizinci soruyu göremedin mi şu?
Şimdi gördüm hocam.
Evet. Yapabilir misin?
Ee, on sekiz çarpı dört
Evet.
bölü otuz galiba hocam.
Evet. Şimdi Doruk, diğer arkadaşlarına anlatayım. Bu tarz soruda dik üçgeni almamız gerekiyor. Önce dik üçgenin tamamının alanını bulacağız. Nasıl bulacağız? Bak şimdi biz şurada yazıyor ya. Bak, tamamının alanını bulacağız ya. A, B, C'nin alanını bulacağız. Alan A, B, C için. Tamamının alanını söyler misin bana?
Tamamlayalım hocam. dokuz çarpı on sekiz.
Evet. on sekiz çarpı dokuz bölü iki. ikiyi unutmuyoruz. on sekizde ikiyi sadeleştirdim. Burada dokuz kaldı. dokuz kere dokuz seksen bir. Yani tamamının alanı neymiş? seksen bir. Peki tamamının alanından ben şuranın alanını çıkarırsam burası kalmaz mı?
Evet hocam.
Evet. O zaman bana A, A, E, D'nin alanı için yazdırabilir misin formülü?
Ee, beş çarpı on bölü iki eşittir hocam. <clears throat> yirmi beş ediyor.
beş çarpı on bölü ikiden elli bölü ikiden o da eşittir yirmi beş. Şimdi ne oldu o zaman? Tamamının alanı seksen bir. Şuranın alanı yirmi beş. Tamamından seksen birden yirmi beşi çıkarırsam elli altı eder. elli altı buranın alanı olur. Bak burası elli altı. Burası da yirmi beş. Bakın ikisini topladım seksen bir. Tamamının alanı da seksen birdi. Çok güzel soru. Anladın mı? Evet.
Evet hocam.
Chat, chat kısmından açıyorum anlık olarak. Anlamayan varsa tekrardan kısaca anlatılabilir. Anladık anlamadık şeklinde kısa da mesajlardan yazabilirsiniz. Evet, süpersiniz. Evet, gelelim on birinci soru. Bakın on birinci soruda da yine aynı şekilde ne sormuş? on bir değil. dokuzuncu soru ne demiş? Buna göre boyalı, e, boyalı bölgelerin alanları toplamı kaçtır demiş. Evet, tamam, teşekkür ediyorum, anlamışız. Şimdi gelelim, bakın boyalı alanların bölgesi için bakın tabanı belli, tabanı belli, yüksekliği belli, Yan tarafın yüksekliği de burası geniş açı olduğu için bu yükseklik bu üçgenin de yüksekliği on iki tabanına göre. O zaman ne oluyor? A B C üçgeni için, A B C üçgeninin alanı için taban on iki çarpı yükseklik sekiz, on iki çarpı sekiz bölü ikiden doksan altı bölü iki, buradan da kırk sekiz. Burada ilk başta şöyle de sadeleştirebilirsiniz. on iki, iki ile sekizi sadeleştirdiniz. dört. on iki ile dördü çarptığınızda yine kırk sekiz olur. Buranın alanı kırk sekiz. Diğer taraftaki ise taban on çarpı sekiz bölü iki. Yine sadeleştirelim. sekiz ile ikiyi sadeleştirdik. dört. dört çarpı on, on, kırk. O zaman buranın alanı da kırk. Ne soruyor bize? Alanların toplamını diyor. kırk ile kırk sekizi toplarsak cevabımız Ceyhan. Evet. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Evet. Buradaki on biri anlamadım diyenler var. Evet. Soruları çözdükten sonra birkaç dakika beklemeye Ecrin burada yapmayalım. Çözdükten sonra şimdi burada çöz-, ayırabildiğimiz vakit az olduğu için sorulardan sonra not almanız için YouTube'dan izleyelim. Tamam mı? YouTube'da izlediğimizde orada durdurup orada not alalım. Tamam mı Ecrin? Yani çünkü ne kadar fazla soru anlatabilirsem sizlere o kadar faydalı olsun diye birazcık hızlı anlatıyorum. Tamam mı? Şimdi on birinci soru ben de anlamadım diyormuşum. A, B, C, D noktaları doğrusal olup A D kenarı üç parçaya ayrılmıştır. Tamam. <clears throat> A D, A D neresi? A D on sekiz. Ha, A D burası on sekiz ise üçe bölünmüş. altı, altı, altı. Boyalı bölgenin alanı. Boyalı bölgenin alanını soruyorsa önce biraz önceki gibi ne yapıyoruz? Var mı bunda söz hakkı isteyen? Birlikte çözelim. Evet, Zehra Çetinkaya. İster misin Zehra? Zehra'ya ses hakkı verelim. En azından ben çözüvereyim. Sesini açabilirsin Zehra. Daimi olarak Zehra ismini günün sorularında görüyorum. En azından, pardon, yanlış kişiye vermişim söz hakkını. Zehra galiba şu. Özür dilerim. Evet Zehra, açıldı mı sesimiz?
Evet.
Evet Zehra merhaba. Bu isim bana hep sorulardan aklımda kalmış. Zehra Çetinkaya. Bir tane Tuana Çetinkaya vardı. Evet e, Zehra, çözelim mi birlikte?
Yok hocam, kendim de çözerim.
Tamam. Evet, anlat bakalım.
on birinci soruyu değil mi?
on birinci sorudayız. Evet.
Şimdi A B C D noktaları doğrusu olarak A D kenarı üç eş parçaya ayrılmış. A D on sekizmiş. Yani hocam kalemi alabilir miyim ya da almayayım?
Kalem, kalem hakkı vereyim mi? Yok. Sen anlat bence. Önünde kağıt kalem var mı? Söyle ben yazayım.
Ee, boyalı bölgenin bize alanını soruyor. Yani burada on sekiz üç eş parça demişti. on sekiz bölü üçten altı oluyor.
Evet.
Daha sonra altı çarpı sekizden kırk sekiz, kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört oluyor üçgenin alanı.
altı çarpı sekiz kırk. Buradan yirmi dört oluyor. Şu e, üç kişinin alanı değil mi?
Evet, yirmi dört oluyor. Daha sonra burası on sekiz demiştik. A D yirmi çarpı on sekiz yaparsak da
Evet. O zaman tüm alana gidersek tüm alanda da yirmi çarpı on sekiz diyoruz.
üç yüz altmış oluyor.
Kaç oluyor?
üç yüz altmış oluyor.
Evet, üç yüz altmış oluyor.
üç yüz altmışı da ikiye bölersem yüz seksen oluyor.
Evet, ikiye bölmeyi unutmayacağız. yüz seksen. Evet, doğru.
yüz seksenden de yirmi dördü çıkarttığımda yüz elli altı oluyor.
Evet, tamamından, tamamının alanı yüz seksen olduğu için bize boyalı alanı sorduğu için tamamında yüz seksenden yirmi dördü çıkarıyoruz. Buradan yüz elli altı kalıyor. yüz elli altı boyalı alanın oluyor. Hatta şöyle gösterelim. Soruda yüz seksen bulduk. yirmi dört burası. Boyalı alan yüz elli altı. İkisini topladığımız zaman da yüz seksen ediyor. Evet, buralarda altı, altı, altı idi. Evet, teşekkür ediyorum. Evet, <coughs> devam ediyorum. Evet, galiba anladık. Bir önceki soruyla aynı soru tipiydi. Burada ben birazcık daha şöyle bakalım. Bundan sonra ne geliyor? iki yüz kırk iki. Çokgenlere geçmeyi düşünüyordum. İnşallah yetiştirebilirsem çokgenlere geçeceğim. Üçgende alan tamam, pardon. Paralel kenar var daha. Paralel kenara geçelim. Sayfa iki yüz kırk altıya gidiyorum. Evet, paralel kenar. Evet, burayla alakalı bu kalan soruları sizlere ödev arkadaşlar. Ee, iki yüz kırk beşe iki yüz kırk altıya kadar olan sayfalar size ödev. Ee, üçgenlerle alakalı. Buradan yine yavaş yavaş geçiyorum ama kitapla birlikteyken çözebilirsiniz. Evet, gelelim iki yüz kırk altıya gelmek üzereyim. Evet, iki yüz kırk altıya geldik. Evet, paralel kenardan da bahsedelim. Paralel kenarda aslında çok zor değil. Yani paralel kenarda üçgen gibi. <clears throat> Paralel kenarda bakın e, bir e, karşılıklı kenarları. Zaten paralel kenarın ne olduğunu biliyorsunuz. Karşılıklı kenarlarının paralel olduğunu. Üçgene ait şey, alana ait anlatacak olursak alan için bakın neresi ise mesela A E çarpı C D ya da A F çarpı B D. Şuradaki yan tarafta gösterecek olursam bakın iki şekilde de yapabiliyorsunuz. Birincisi A, A E nerede? Bakın A E yükseklik, birinci yükseklik burası ile C D birinci taban. Bu ikisini çarparsanız birinci taban, birinci yükseklik. İkisini çarparsanız alanı verir. Yine Burada ikinci yükseklik ve ikinci taban burası. Bu ikisini çarparsanız da yine yüksek, yine alanı verir. Bazen sorularda şunu yapar. Burada da sorularda karşılaşabiliriz. Bakın burada örnek üzerinden göstereyim. Mesela şuraya der ki şuraya on der. Buraya sekiz der. seksen gider. Buraya on altı der. Ya buraya on altı demeyelim. seksene bölüneni yine on altı olsun. Problem değil. Bakın şuradan baktığımız zaman paralel kenarın alanı hiçbir şekilde değişmeyeceği için şu açıdan baktığımızda birinci açıdan sekiz çarpı ondan dolayı seksen eder. Bize şu yüksekliği x diye sorarsa bu sefer ne olacak? seksenimiz bizim neye eşit olacak? Yine burası da alan olduğu için on altı çarpı x olur. Tamam mı? Yani bazen bunu sorabilir. Sorularda karşımıza gelecek zaten. Gelelim bir diğer özellikte. Bakın yine paralel kenar. Bakın üçgene çevirirsek gördünüz mü? Bakın iki tane üçgen çıkıyor. Birinci üçgen, ikinci üçgen. Üçgen yine bu yüzden dolayı ikiye, üçgenin alan formülünde ikiye bölünür. Evet. Şimdi buradan devam edelim. Paralel kenarla alakalı örnekleri, basit örnekler var. Basit örneklerden devam edelim. Evet bakın altı ile on var. Burada altı ile onu söylemiş. Taban on, yükseklik altı, altı çarpı on, altmış. İkinci soruya gelelim. Bakın ikinci soruda şöyle ne demiş? Ee, kısa kenarın uzunluğunu sormuş. Bakın burası için e, şuranın uzunluğunu sormuş. Benim aslında biraz önceki size anlattığım soru buydu. Burası on sekiz ise burası da on sekiz. Alan nedir peki? Şuradan bakarsak, yani şuradan bakarsak alana on sekiz çarpı beş eşittir doksan. Bu paralel kenarın alanı doksan. Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntemin olduğu alana gidersek, bakın şurayı sorduğu için buraya x dersek on beş ile buranın da yüksekliğine on beş. Bakın on beş ile x'i çarptığımız zaman yine alanları eşit olduğu için doksan olmak zorunda. Bu sefer ne yapıyoruz? Her iki tarafı on beşe bölüyoruz. Buradan on beş ile on beş gitti. bir kaldı. Buradan x eşittir doksan ile on beş sadeleştiğinde doksan on beşe bölünce altı kaldı. Yani buranın da uzunluğu altı. Yine karşı tarafı da altı oluyor. Evet, bununla alakalı anladık mı? Biraz önceki söylediğim sorunun örneği bakın karşımıza geldi.
Evet, devam ediyorum. Yine bakın paralel kenarda alanla alakalı göstermiş. Alanla ala- alan alen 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 diyorum ben de bu arada. Alan yirmi çarpı yedi yüz kırk gibi. Buradaki kalan sorular sizlere <laughs> ödev. Sesim gitmeye başlamıştır. Sesim kayboluyor. Evet, devam edelim. Başka buradan farklı soru tipi. Evet, testlerden bakalım. Evet, farklı soru tipi arıyorum. Evet, beşinci soru. Ne demiş? Paralel paralel kenar için yükseklikleri vermiş. Ne demiş? Alanı yüz yirmi demiş. Alan yüz yirmi olduğuna göre yüz yirmi eşittir. Birinciye bakarsak şuraya x dersek sekiz çarpı x. Yani ilk uzunluğa baktığımızda her iki tarafı sekize bölersek yüz yirmi alandan bulmuştuk. Ee, on beş olur yüz yirmi bölersek x. Yani on beşe eşit olmuş. Yani burası on beş olacak. on beş ile siz sekizi çarparsanız yüz yirmi eder. Yine buranın uzunluğunu bulmak için on iki ile biz neyi çarparsak y diyelim. Neyi çarparsak yüz yirmi eder diyoruz. Her iki tarafı on ikiye böldük. Y eşittir on oldu. Buranın uzunluğu da on. Kısa kenarlar on, uzun kenarlar on beş. Toplayacak olursak yirmi beş, yirmi beş de burada var elli. Cevap Adana. Evet, soru konu kolay arkadaşlar. Size e, bununla alakalı üçgende alan ve paralel kenarda alanı e, bu soru tipleriyle birlikte bugünlük bitireceğim. Kısa olsun, çok da uzun süre tutmak istemiyorum. Burada e, dersin kaydını sonlandırıyorum.